Kaptan, öncelikle lige tekrardan hoş geldiniz. Farklı bir galibiyet, tebrik ederim öncelikle ve mücadele hakkındaki düşünce ve yorumlarınızı alalım. Sizleri dinliyorum.
İyi oynadık. Yetenekli topçulardan kurulu bir takımdı bu zaten. Yetenekli toplardan kurulu bir takım zaten. Eskiden beri bir arada oynuyorlardı. Tekrardan dediler efsaneyi geri döndürelim. Dedim ben de sıkıntı yok. İstediğiniz zaman istediğiniz yerde takımı oluşturun. Efsane geri dönsün dedik. Biz diğer takımlara göre zayıfız. Güçsüz halkayız. Biz arkadaşlarla mücadelemizi yaparız. Sadece yara veririz. Onları hiçbir şekilde etkileyemeyiz. Sendeletiriz belki diyeceğim ama her sene olduğu gibi. Yine tabii büyük olan onlar. Biz her zaman alttan geliriz. Takım iyi oynadı bugün. Rakibi de tebrik ediyorum. Arkadaşlar da iyiydi. Centilmen maç oldu. Güzeldi. Ben takımdaki kaptanıma bırakıyorum maçı. Skorunu artık kendisi belirlesin. Ne oldu ne gitti. Yorumları kendisi yapsın.
Çok keyif verici bir maçtı. Lige keyif vermeye geldik. Başka bir amacımız yok. İsteyen istediği gibi düşünebilir. Bizim tek derdimiz keyif almak. Ama tabii şunu da unutmasınlar. Bu takımdaki her futbolcu başka takımlarda ayrı ayrı şampiyonluk yaşadı. Yine de siz fazla hafife almayın bence.
Şimdi biz bu ligi Kenan Başkan'la tanıdık. Dakikalı yıkama olarak. Zaten 5 yıl önce 2014'te katıldığımız turnuvalarda derecelerimiz de var. İşte büyük dediğimiz İstanbul Teknik gibi, Anadolu Yıldızları gibi takımlara karşı iyi mücadeleler verdik. Onları evlerine gönderdiğimiz dönemler de oldu. Biz 5 sene sonra tekrardan lige geldik. Bir ay sonra karşımıza kim çıktığının hiç önemi yok. Biz kendimize bir aylık bir süreç verdik. Kendimizi toparladığımız sürece tekrardan eskisi gibi bu ligde ses getireceğimizi düşünüyorum.
Tekrardan teşekkür ederim. Tebrik ederim. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.